Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bir sohbetimizde şöyle bir soru sormuştuk. Evet, asıl olan İslam'a davet eden insanların, vaizlerin, muallimlerin, öğretmenlerin, efendim, mürşitlerin e, vazifesi ve yapması gereken odur ki, bir şeyi insanlara emrettiği zaman onu önce kendilerinin yapması gerekir. Bir şeyden insanları nehyettikleri zaman, yasakladıkları zaman onu da önce kendilerinin terk etmesi, yapmaması gerekir. Dediklerinin tersini yapan insanlar sevilmez, sözleri dinlenmez, itibarları da düşer. Ama şöyle bir soru gelmişti. Sormuştuk, öbür dersi demiştik. Şimdi onu konuşalım inşallah. Yani olsun, e, bu da bir fayda sağlamaz mı insanlara? Yani adam dini biliyor, fakat tam yaşayamıyor kendisi. Bazı günahları da işliyor. Bazı emirleri yerine getirmiyor. Fakat insanlara anlatsa, insanlar bundan etkilenirler. Olmaz mı? Varsın kendisi yapmasın. Kendini yakıp bitirirken etrafını aydınlatan mum misalini verir Peygamberimiz. Tabi hoş bir şey değil. Mum bir yerden yanarken erir malum. Kendisini bitirir ama etrafına faydası olur. Bunun hiçbir kıymeti harbiyesi yok mudur? <coughs> Yani ola ki dinleyenler faydalanır. Anlatmasaydı o da olmayacaktı. Daha mı iyi olur? Böyle deyince aklıma bir hikaye geldi. Hatıra daha doğrusu. Kayseri Yüksek İslam Enstitüsü'nde okuyoruz. Sivaslı bir kardeşimiz vardı. Şimdi emekli olmuştur. Benim gibi ismini vermekte bir beis görmüyorum. Bulunduğu yer icabı bunu anlattığım zamanlarda bu zamana kadar adını vermemiştim. Kendisine bir zarar gelmesin diye ama artık gelmez inşallah. Abdülvahap Darendeli diye Sivaslı bir arkadaşımız vardı. Bu bir yandan bizimle beraber Kayseri Yüksek İslam Enstitüsü'nü okurken diğer yandan da Ankara'ya gider hukuk fakültesine devam ederdi.
<laughs> Şimdi bunun iki büyük hatırası var bende. Bir tanesini sevincimden anlatayım. Efendim bu hukuk fakültesi esnasında kendisi işte o anarşi yılları, terör yılları okulda e, Yüksek İslam Enstitüsü'nde okuduğunu, İmam Hatipli olduğunu gizliyor. Ve arkadaşının birisi diyor ki ona, yahu diyor bu İmam Hatipleri her yeri taladı, her yeri doldurdu. Yani Vahap neredeyse senden bile kuş kullanacağım. Sen de mi İmam Hatiplisin diye diyor. Ben de böyle garip garip kendisine bakıyorum. Olur mu canım öyle şey <laughs> gibi diyor. İmam Hatip düşmanları İmam Hatip'in böyle yayılmasından efendim endişeleniyorlar. Dinde niye korkarlar? Zavallı insanlar. Şimdi bu arkadaşımız diyor ki talebelik yılları, işte o zaman da seçimler var. E, bulunduğu ilin e, dindar e, bir partisi, e, mütedeyyin, muhafazakar insanlara seslenen bir partisiyle ilişkisi var. Onlar da işte siz diyorlar İmam Hatipsiniz, yüksek hocasınız, insanlara hitap etmesini bilirsiniz, bize yardımcı olun diye bunları propagandaya götürüyorlar. Bir diyor araba hazırlandık bir grup. Tam binecek zaman bir sarhoş geldi yanımıza diyor. Beni de götürün dedi diyor. Baktık adamın her tarafından diyor sarhoşluk, içki kokuyor. Doğru dürüst konuşamıyor bile. Sarhoş sarhoş konuşuyor. Ya işte amca biz böyle efendim e, din anlatmaya gidiyoruz falan e, ne diyorlarsa artık yani kusura bakma orada sen ne anlatacaksın? E, sen bizim için zararlı da olursun da diyemiyorlar. Yok ben de sizinle gideceğim diyor. Ben de anlatacağım diyor. Bir tanesi diyor ki <laughs> amca ne anlatacaksın diyor. Diyor ki diyeceğim ki onlara diyor. Bu adamlar dindar adamlar. Bu adamlar gelirse çocuklarınızın dindar, ahlaklı, güzel olmasını isterler. Bu adamlar gelirse efendim içkiyi yasaklarlar. Benim gibi ayyaş olmazsınız. Benim halimi görün de ders alın. Ben işte bu halimle görevlerini yapamıyorum falan fıstık anlatacağım diyor. Belki meramımı tam anlatamadım ama adam diyor ki ben bu sarhoşluğumdan utanıyorum. Böyle olmaktan kurtulmak istiyorum, kurtulamıyorum. Siz bu insanları desteklerseniz benim gibi insanlar olmaktan bu insanları ve yeni nesli kurtarırsınız demek istiyor.
Şimdi sorumuz neydi? Bir insan kendisi dinin emirlerini yerine getiremese bile, yasaklarından kaçınamasa bile başkasına anlatsın mı anlatmasın mı? Buyur, bu adama ne diyeceğiz şimdi? Bana bakın, benim gibi olmayın. Şimdi efendim herkesten Lokman Hakim gibi, hekim diyoruz biz ona, hikmet sahibi bir insanın bakışını bekleyemezsiniz ki. Lokman Hekim'e demişler, bu güzel edebi kimden öğrendin? Edepsizlerden demiş. Nasıl olur demişler. Baktım onların hareketlerine, sözlerine, hangisini beğenmediysem ben onu terk ettim, yapmadım demiş. Yani bazı insanların da işte adamın haline bak ya, koskoca adam kendi kendini rezil kepaze edecek işler yapıyor. Demek ki içki çok kötü, bundan kaçınmak lazım. İşte şunun fuhşu, şunun bilmem nesi. Herkes böyle anlayışlı olmayabilir Lokman Hakim gibi. Bazen de kötü kendini gösterecek. Yapmayın, ben yandım, eller yanmasın, ben yandım, el yanmasın diye bir türkü mü var? Onun gibi bir şey yani. Fakat değerli kardeşlerim, bu anlattıklarım biraz da tabi latife filandı. Ee, burada iki hakikat var. Birisi doğrusu söylediğini yapmaktır. İkincisi, her söylediğimizi yapan tam kamil bir insan olamayabiliriz. Eksiklerimiz olur, yapamadığımız ameller olur veya kaçamadığımız günahlarımız olur. Eğer biz tam, kamil bir Müslüman olmadan önce ağzımızı açmayacak, kimseye bir şey anlatmayacak olsaydık, mezara giderdik ağzımızı açmadan. Neden? İnsan dünya hayatında nasıl ben kamil oldum diyebilir ki? Kim kemale ermiş ki yani? Kemalin sonu var mı ki yani? Herkesin bir noksan tarafı olur. Noksanlığımızın farkına varmak da bir güzellik. Kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz demiş şairimiz. O bakımdan <clears throat> bazı eksiklerimiz olsa bile, bazı ayıplarımız, kusurlarımız, günahlarımız olsa bile, evet bir yandan bu eksikliklerimizi tamamlamaya çalışmalı ama bir yandan da üstümüze düşen dini öğretme, dine davet etme görevimizi de yerine getirmeliyiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bizi hem dinimizi güzelce öğrenen, ihlas ve samimiyetle yaşayan, haramlardan kaçınan din kardeşlerine de İslam'ın güzelliklerini anlatmak hususunda başarılı olanlardan eylesin inşallah. Hoşça kalın ve selam.